Selamlar herkese. Valorant'ın Dünya Kadın Şampiyonası'nı izlediğiniz zaman alabileceğiniz belli başlı ödüller var. 4 tane ünvan bu arada. Ribbit ünvanı, 13.0 Club ünvanı, I Am Her ünvanı ve Queen ünvanı nasıl alınır? Bu video içerisinde sizlere bunu söyleyeceğim. Aynı zamanda Red Bull turnuvası var. Red Bull turnuvasının özelliğini ünvanla kart da var. Ekstra da dün akşam saatlerinde Data Mining sayesinde öğrendiğimiz Valorant'ın uzun süredir beklenen bir içeriği de sonunda oyuna geliyor. Bu video içerisinde bunları işleyeceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde de başlayalım aynı zamanda. Game Changers Championship için droplar var. 15 Kasım'la 17 Kasım arasında 4 tane yayıncıya 4 tane ünvan vermişler. Mixwell'i izlerseniz 13.0 Club adlı ünvanı alabilirsiniz. I Am Her adlı ünvanı almak için de Hellyeah'yı izlemeniz gerekiyor. Kaç dakika olacak bilemiyorum. Büyük ihtimalle 30 dakika olur bu arada. Ribbit adlı ünvanı almak için Kaide'yi izlemeniz gerekiyor ve Queen adlı ünvanı almak için de Sligi'yi 30 dakika boyunca izlemeniz gerekiyor. Bunlar 15 ve 17 Kasım arasında yapacağınız şeyler. Büyük ihtimalle şu soruyu soracaksınız. Yani sadece bir tane yayıncıyı belli başlı zamanlarda 30 dakika izlesem bunlardan hepsini alabiliyor muyum diye. Benim anladığım kadarıyla hayır. Buradaki ünvanların hepsini teker teker almak için bu yayıncılara gidip belli bir süre izlemeniz gerekecek. Aynı zamanda Red Bull'un turnuvası için bir kart ve ünvan da veriliyor. Ekrana koyayım sizler için yine. Büyük ihtimalle bunları da Red Bull'un ana kanalını izleyerek alabileceksiniz 30 dakika boyunca. Final olur büyük ihtimalle farklı bir şey. Bir de grup aşaması için farklı bir ödül olur. Ekstra Game Changers için de ödüller mevcut. Onları da nasıl alacağınızı söylemiştim. İzleyerek alabileceğiniz ödüller içerisinde yine bir tane ünvan ve kart veriyor. Twitch üzerinde de yine Arcane'e özel de bir izleme etkinliği olacak bu arada. 30 dakika ve 1 saat arasında izlediğiniz zaman alabileceğiniz ödüller de mevcut. Yine bir önceki videom içerisinde aktarmıştım. İzleyerek alabileceğiniz ödüller bunlarla sınırlı. Yani büyük bir etkinliğin olacağını sizlere söyleyebilirim. En sonda dün akşam saatlerinde yeni yamanın gelmesiyle birlikte Valo habercisi bizlere uzun süredir Valorant'ta beklediğimiz bir özelliğin ilerleyen zamanlarda oyuna geleceğini söyledi. Hediye etme mekaniği. Yani bir koleksiyon olur, bir kaplama olur. Bunları ilerleyen zamanlarda arkadaşlarınıza hediye edebileceksiniz oyun içerisinde. Bir de uzun süredir aslında böyle bir mekanik isteniyordu. Acaba hediye etme mekaniği geliyorsa istediğimiz kaplamaları alabilecek miyiz diye bir düşünmedim değil. Çünkü 4 tane teklifimiz var burada ve 4 tane teklif içerisinde arkadaşımıza hangi teklif geldiğini bilemeyeceğiz. Ondan dolayı rastgele bir kaplamayı da hediye edemeyeceğimize göre orada fiyatını vermemiz gerektiği için acaba mağaza sistemi değişiyor mu diye düşündüm. Benim aldığım bilgiler bu arada mağaza sisteminin değişebileceği yönünde ama kesin olarak bu konuyla alakalı şu anlık bir gelişme yok. Evet, haberler bu şekildeydi. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Kasım ayı Valorant için özellikle çok dolu dolu bir ay olacak. Twitch'i sürekli kontrol etmeyi unutmayın çünkü bedava ödüller alabileceksiniz. Sizlere aktarabileceğim bilgiler bugünlük bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.